Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz ikinci dönem birinci yazılıya hoş geldiniz. Mükemmel bir hazırlık yapacağız değerli arkadaşlarım. Bu sınavdan alnımızın akıyla 100 alacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Senaryolara göre hareket ettim. Sorular nereden gelir? Onun hakkında değerlendirme yapacağız. Beni pür dikkat dinleyin. Vurguladığım yerlere dikkat edin. Bu sınavdan yüksek alacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Senaryoda kaç soru soruldu biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? 4 tane soru buradan geliyor. Senaryoda 4 tane soru seçmiş Milli Eğitim Bakanlığı. Sen ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. 4 tane soru var burada. Şimdi Türklerin ana yurdu Orta Asya. Kutsal saydıkları bölge Ötüken. Soru Bozkır kültüründen gelecek. Bozkır kültürü sert ve karasaldır değerli arkadaşım. Soru nasıl gelecek? Sonuçları gelecek. Sonuç. Bozkır kültürünün etkilerini senden isteyecek. Mesela şunu yaz. Mizaç sert olur. Askerler çok sert hareket eder. Askerler sürekli hareket halindedir. Bunu mutlaka ekle. Mizaçları serttir. 2. Savaşçılık becerileri gelişmiştir. 3. Bağımsızlık ön plandadır. Değerli arkadaşlarım, bağımsızlığı ekle. Ve 4. Savaşlarda üstünlük sağlanır. Savaşlarda galip gelirsin. Tekrar ediyoruz. 1. Mizaç sert. 2. Savaşçılık becerileri gelişir. 3. Bağımsızlık ön plandadır. 4. Savaşlarda her zaman kazanırsın, galip gelirsin. Tamam mı? Şimdi konar göçer yaşamın tarzını, yani konar göçer yaşam tarzının sonuçlarını sizden isteyebilir öğretmeniniz. Şimdi değerli arkadaşım, genel olarak konar göçer yaşam tarzına sahip olan Türklerde geçim kaynağı hayvancılık, hapis cezaları kısa süreli, töre yazısız, mesken yerleri yani kaldıkları yer çadırlardır. Yazın kaldıkları yer yaylak, kışın kışlak. Bunlar kalıcı mimari eserler değil, taşınabilir sanat eserleri meydana getirirler ve ayrıca ordu millet anlayışı hakimdir. Şimdi değerli arkadaşım, diğer soru kut anlayışından gelebilir. Ne demek kut? Not tutabilirsin. Kısaca Tanrı vergisi. Tamam mı? Bu yetkiyi bana Tanrı verdi diyor. Kutun sonucunda geleneksel Türk anlayışı uygulanır. Yani veraset belirsizdir. Ülke hanedanın ortak malıdır.
Sonuç gelebilir. Sonuç ne? Taht kavgaları kaçınılmaz. Sürekli taht kavgası yaşanır. Devletin ömrü kısa süreli olur. İkili teşkilat uygulanır. Otorite zayıflar. Senaryoda bu vardı değerli arkadaşım. Bu. İkili teşkilat ne demek? Beni iyice dinle, çok basit. Çok çok basit. İkili teşkilat devletin ikiye ayrılarak yönetilmesidir. Devletin doğu kanadını hükümdar yönetir. Batı kanadını Yabgu yönetir. Soru gelirse sen şunu yazacaksın. Soru gelirse ikili teşkilatla ilgili şuraya ekliyorum. Soru gelirse şunu yaz. Hocam otorite zayıftır. Otorite zayıftır. Ve amaç ülke yönetimini kolaylaştırmaktır. Ülke yönetimi. Bunları yaz, sana tam puan verecek hocam. İkili teşkilat devletin ikiye ayrılarak yönetilmesidir. Batı kanadını Yabgu yönetir. Doğu kanadını hükümdar yönetir. Otorite zayıftır. Ülke yönetimi kolaylaşır. Bunları yaz. Tam puan al. Devam ediyoruz. Şimdi bir diğer husus. Göç etme sebep ve sonuçlar. Bunlar da gelecek. Türklerin başka yerlere göç etmesinin sebep ve sonuçlarını sizden isteyecek. 3-4 madde yazsanız tam puan alacaksınız. Sebepler: Çin baskısı, yeni yerler keşfetme arzusu, bağımsız yaşama isteği, boylar arası mücadele, otlakların azalması. Sonuç: yeni devletler kurulur, Türk kültürü yayılır, azınlıkta kalanlar asimile olur. Hocam bu ne? Asimile benliğini kaybetme demektir. Mesela Gök Tanrı'yı dinine inanıyordu. Gök Tanrı inancı vardı. Hristiyanlığı seçiyor. Dilini, dinini, kültürünü kaybediyor. Ve değerli arkadaşım, göçün sonuçlarında her yere yayılan Türk devletleri neye sebebiyet verecek? Türk tarihinin araştırmasının zorlaşmasına sebebiyet verecek. Çünkü karmaşık yapıda oldukları için tarihi araştırmak burada zorlaşıyor. Sen bunları yazarsan tam puan alacaksın. Tamam. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Şimdi gelelim ahiret inancına. Hocan senden örnek isteyebilir. Ahiret inancına örnek ver derse şu ikisini yaz. Mezar ya da kurganı yaz. Ya da şunu yaz. Mezar taşı da yaz. Bak yazalım. Hocanın sordu diyelim. Hocam kurganlar ve balballar ahiret inancının olduğuna kanıttır. Ayrıca askerin atıyla beraber gömülmesi yine ahiret inancıdır. Şu üçünü yaz, iyi puanlar al. Anlaştık mı değerli arkadaşım? Bunları geçelim. Burada bunlar sizde yok. 10. sınıfa geldiğinizde değil, İkinci yazılıda onu size vereceğim. Çünkü oradan soru gelecek. İkinci yazılıda ekleyecekler, burada değil. Tamam mı? Şimdi gelelim devletler. Sizce o kadar devlet varken sormazlar mı? Soracaklar. İskitler bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdarları Tomris Hatun. Buraya dikkat et. Tomris Hatun'u gördün mü İskitleri hemen yazacaksın. Orduda kadın savaşçılar bulunur ve bunlar demiri çok iyi işledikleri için ne olarak bilinirler? Bozkır'ın kuyumcuları. En önemli destanları Alper Tunga ve şu destanıdır. Devletler hakkında bir iki bilgiye sahipsen tamamdır. Sen kralsın, sen padişahsın. Tamam mı? 3-4 bilgi diyelim hatta. 3 bilgi diyelim. 3 bilgi yazarsan kağıda iyi puanlar alacaksın. Şimdi ilk Türk topluluğu hangisiydi? İskitler. İlk Türk devleti Asya Hun. Hükümdar Teoman, bilinen ilk Türk devleti. Teşkilatlanma başladı. Mesela teşkilatlanma ne demek? Devlet kurulması teşkilatlanmadır. Tamam mı? Askerlik yetenekleri teşkilatlanmadır. Onlu sistem teşkilatlanmadır. Bunları yazabilirsiniz. Tamam mı? En parlak dönem Metehan. Onlu sistem getirildi. Onlu sistem gelebilir. Biz buna ne diyeceğiz? Düzenli ordu diyeceğiz. Tamam mı? Düzenli ordu diyeceğiz. Çin vergiye bağlandı. Biz buna ne diyeceğiz? Ekonomik üstünlük diyeceğiz. Tamam mı? Vatan sevgisinden bahsediyor ve topraklarını vermeyeceği söylüyor. Ayrıca Metehan Oğuz Kağan destanına konu oluyor. Ölümünden sonra taht kavgaları başlıyor. İlk başta ne dedik? Ülke hanedanın ortak malı olduğu için taht kavgaları çıkıyor. Buna dikkat et. Devam ediyoruz. Avrupa Hun Devleti'ne geldik. Kurucuları Balamir, Anadolu'ya gelen Uldız, Bizans'ı vergiye bağlayan Rua, bunları hızlı geçiyorum. Atilla. Hocanız Atilla'yı sizden isteyebilir. Ve Atilla'yı isterse bunu mutlaka yaz. Hocam Atilla Tanrı'nın kırbacıdır diyeceksin. Atilla Almanların destanına konu oldu diyeceksin. Atilla Doğu Roma'yı Margus ve Anatolius antlaşmaları ile vergiye bağladı diyeceksin. Atilla İtalya ve Galya seferlerine çıktı diyeceksin. Bunlardan birkaçını yazarsan harika olacak, mükemmel olacak. Saltanat sistemini getirdi. Hocam bu ne demek? Saltanat şudur değerli arkadaşım. Egemenliğin babadan oğula geçmesidir. Tamam mı? Mesela Atilla şunu diyor. Diyor ki benden sonra başa oğlum geçecek. Bak bu saltanattır. Avarlar Juan Juan olarak bilinir. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Batıya göç etmişlerdir ve bakın asimile olmuşlar. Hristiyanlığı benimsediler.
Asimile ne demekti? Benliğini yitirme demekti. Devletler çıkacak, dikkat et. Birinci Göktürk Devleti. Kurucu Mubin Kağan. Batı kanadı bakın ikili teşkilat sevgili arkadaşlarım. İkili teşkilat. Doğuda kim var? Bumin Kağan. Batıda kim var? İstemi Yabgu. Şimdi tekrar edelim. İkili teşkilatta otorite zayıf mı güçlü mü? Otorite zayıf. Peki amaç ne? Amaç ülke yönetimini kolaylaştırmak. Mesele bu. Türk Devleti yani Göktürk Devleti Türk adıyla kurulan ilk Türk Devleti'dir. Bakın Köktürk ve Göktürk aynıdır. Göktürk ve Köktürk aynıdır. Tamam mı? Kafanız karışmasın. Türk adıyla kurulması hangi özelliği yansıtır? Milliyetçi olduklarını yansıtır. Gidelim. Devam edelim. Şimdi en parlak dönem Mukan Kağan dönemidir. Buna dikkat et. Budizm'i benimseyen Tapo Kağan'dır. Ve Kürşat. Bak buna dikkat et. Devlet yıkıldıktan sonra Çin'in egemenliği altına giriyor. Ve Kürşat ayaklanmayı başlatıyor değerli arkadaşlarım. Biz Kürşat'a ne diyeceğiz? Çıkabilir. Kürşat Türk tarihinin ilk bağımsızlık hareketini başlatan kişidir. Neye sebebiyet verdi? İkinci Göktürk Devleti'nin kurulmasına. Diğer ismiyle Kutluk Devleti. Hocanız bunu isterse bununla aynıdır. Tamam mı? Kurucu kimdir? Kutluk Kağan. Hangi ünvanı aldı? İlteriş. Ne demek hocam bu? Derleyen ve toplayan. Devleti yeniden toplattı. Değil mi? Ha ha! Kitabeler, kitabeler. İlk tarih ve edebiyat eseridir. Kimlerin adına dikildiğini sizden isteyebilirler. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına. Alfabenin olması milliyetçi olduklarını gösterir ve en önemli dönem Bilge Kağan dönemidir. Hazarlar Museviliği benimsediler. Yani Yahudilik onlar için vazgeçilmez oldu. Hazar barış çağı yaşandı. Refah en üst seviyede. Refah ne hocam? Ekonomi harika. Ekonomi çok iyi. Özgür düşünce ortamı var. Siyasi baskı yok. Mükemmel her şey. Dini hoşgörü var bu devlette. Cami ve kilise yan yana. Ayrıca Müslümanlarla savaşmışlardır Hazreti Osman'la. Birazdan halifeler hakkında bilgi vereceğim. Hızlı hızlı geçiyorum. Niye hızlı hızlı geçiyorum değerli arkadaşlarım? Çünkü devletlerin bazı özelliklerini bilirsen yeterlidir sana. Tamam mı? Uygurlar. Kurucu Bilge Kağan, Bilge Kül Kağan, Bilge Kül Kağan. Başkent Ordu Balık. Maniheizm dinini benimsediler. Hocan senden bunun sonuçlarını isteyebilir. Maniheizmin sonucunda ne oldu hocam? Şimdi beni dinle. Maniheizmle beraber askerler et yiyemez.
Maniheizmin sonucunda savaşmak yasak. Peki sorarım sana. Asker et yemezse ve savaşmazsa gücü kırılır mı? Kırılır. Artık savaşamaz değil mi? Becerileri azalır. Artık bu asker askerlikten çıkar. Savaşlarda kaybeder misin? Kaybedersin. Bu yorumları yapman lazım. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. İşte yerleşik hayatın sonuçlarını senin mutlaka bilmen lazım. Mutlaka bil. Geçim kaynağı tarım. Hapis cezaları uzun süreli. Kalıcı mimari eser göçebede taşınabilirdi. Töre yazılı, göçebede yazısızdı. Örgün eğitim, okul, kütüphane, vakıf, bankacılık artık ortaya çıktı. Maniheizm dinini kim benimsedi? Şunlar, şu özellikleri getiren Bögü Kağan. En parlak dönem Moyençur, önemli destanları Göç ve Türeyiş. Kırgızlar, en önemli destanları Manas, Yenisey yazıtları diğer önemli eserleridir. Gidiyoruz. Türgişler, senin bilmen gereken hükümdarları kendi adına para bastırmıştır. Baga Tarkan ve Müslümanlarla savaşmışlardır. Bunu bil yeterli. Karluk İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyudur. Tekrar edelim. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklardır. Karahanlıların kurulmasında rol oynuyorlar. İkinci yazılıda Karahanlılardan bahsedeceğim. Bakın tekrar ediyoruz. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluk. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Tamam mı? Karluk boy, topluluk, İtil Bulgarları devlet. İslam'ı bunlar benimsedi. Tuna Bulgarları Hristiyan oldular, asimile oldular. Oğuzlar Selçuklu ve Osmanlı'ya yurt açmışlardır. Tamam mı? İlerleyen zamanlarda konuşacağız. Şimdi konuşmayalım. Çünkü sizi ilgilendiren bir şey yok. Son iki devlet kaldı. Sonra Hazreti Muhammed dönemi ve halifelere bakacağız. Oradan da soru geliyor. Özür dilerim. Bundan sonra kavimler göçü hakkında konuşacağız. Ondan mutlaka kesin soru gelecek. Bir bunu bitirelim. Bunu bitirelim. Peçenekler devlet kuramadılar. En önemli özellikleri Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu'nun tarafına geçtiler. Bunu bilmen lazım. İkinci yazılıda tekrardan hatırlatacağım bunu. Tamam mı? Çünkü konular bağlantılı. Kıpçaklar Memlük ve Eyyubi ordusunda yer aldılar. Sözlükleri Codex Cumanicus, Rusların Igor Destanı, şunu bil, Dede Korkut hikayelerine konu oldular. Oğuzlarla mücadele ediyorlar. Şimdi gelelim soruya. Soru şu. Şunu sorabilirler. Eğer şunu sorarlarsa şu yorumu yap. Günümüz, şu yorumu yap, yaz. Günümüz modern hukuk temelleri atıldı. Temelleri atıldı. Bunu yaz. Ama şuna da ekle, 12 levha kanunları gelirse şunu yazacaksın. İnsancıl değildir.
İnsancıl değil diyeceksin. Tamam mı? Justinianus günümüz modern hukuk. 12 levha insancıl değil. Sürekli ceza veriliyor. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Peki ortak olarak gelirse hocam 12 levha ve Justinianus gelirse sen ne diyeceksin değerli arkadaşım? Diyeceksin ki yazacaksın. Hocam bunlar toplum düzenini sağlamaya çalıştılar. Tamam mı? Bunu yaz mutlaka. Puan alman lazım. Şimdi gelelim soruya. Kavimler göçünü hemen notların arasına ekle. Hemen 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 kavimler göçünü ekle. Çıkacak. Çıkacak. Ne oldu sonucunda? Sonuçları sizden isteyecekler. Roma ikiye ayrıldı. Feodalite ortaya çıktı. Bunu bilmemeniz gayet normal. Feodaliteye biz ne diyeceğiz? Zengin toprak ağaları diyeceğiz. Tamam mı? Feodalite ne demekmiş? Toprak ağası hocam diyeceksin. Papa ve kilise güçlendi dini açıdan. Skolastik düşünce ortaya çıktı. Skolastik ne demek? Kiliseye bağlı düşüncedir. Yani kilisenin dışına çıkamazsın. Avrupa'nın ırk yapısı değişti. Yeni devletler kuruldu değerli arkadaşlarım. Ve Türk kültürü Avrupa'ya yayıldı. Sen bunları yazarsan değerli arkadaşım yüksek not alacaksın. Tamam mı? Şimdi Orta Çağ dünyasında şunları geçelim. Şuna dikkat et. Veba salgını. Veba salgını ile ilgili soru gelirse sen ne diyeceksin? Hocam devletler ekonomik ve toplumsal yönden zayıfladılar diyeceksin. Tamam mı? Salgın. Ekonomi ve toplumsal yönden devletler zayıfladı, ilişkiler bozuldu diyeceksin. Magna Carta gelirse sen ne yazacaksın? İlk demokrasi hareketi diyeceksin. Tamam mı? Unutma. Bunlar önemli. Diğerlerini ikinci yazılıda konuşacağız. Gelelim İslam tarihine. Soru gelecek. Dikkat edin. Hazreti Muhammed Peygamberimiz önemli bir dönem. Din kültüründe de işinize yarayacak. Din kültüründe de işinize yarayacak notlar var. İlk göç hareketi Habeşistan'a, günümüz Afrika'ya. Biatlar gerçekleşti. Hicret. Hicret ne demek? Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye olan göçüdür. Hicretten sonra Medine Sözleşmesi imzalandı. Bak buraya dikkat et. Sen buraya ne yazacaksın? İslam devletinin temelleri atıldı. Hazreti Muhammed lider seçildi ve birlik beraberlikten bahsedildi diyeceksin. Medine Sözleşmesi'nde şu üçünü yazacaksın. 1, 2, 3. Tamam mı? Savaşlara gelelim. Bedir. Müslümanların kazandığı ilk savaş. İslam savaş hukukunun temelleri atıldı. Hocam o ne? O şudur. Diyor ki Peygamberimiz. Ganimetin çoğu askere verilecek. Kadınlara zarar verilmeyecek. Esirler okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılacak. Şu üçünü mutlaka yazman lazım. İslam savaş hukukunun temelleri gelirse.
Uhud, müşrikler ne yapıyorlar? Bedir'in intikamını almak istiyorlar. Peygamberimizin sözü dinlenmediği için savaş Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanmıyor. Yani Müslümanlar savaşı kazanamıyor. Ve Hazreti Hamza şehit düşüyor değerli arkadaşlarım. Hendek, Selman-i Farisi bu fikri ortaya atıyor ve Müslümanlar bu savaşı kazanıyor değerli arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. Hudeybiye, şimdi müşrikler Müslümanları yenemeyeceklerini anlayınca barış antlaşmasını imzaladılar ve Müslümanları tanıdılar. 10 yıl savaş yok ve İslamiyet'in yayılma hızı arttı. Hayber Müslümanların kazandığı ilk topraktır. Burada Şam ticaret yolunun güvenliği sağlanıyor. Mekke'nin fethine dikkat et. 1 Ocak 630. Müşrikler barış antlaşmasını bozdu ve Peygamberimiz taarruz emrini verdi. Kabe putlardan temizlendi. Genel af ilan edildi ve Müslümanlar çok ama çok büyük güç kazandı. Çünkü Kabe artık Müslümanların eline geçti. Mute, Bizans'ta yapılan ilk savaş. Huneyn ve Taif, Peygamberimiz Taif'te taşlanıyor değerli arkadaşlarım. Ama yine de davasından vazgeçmiyor. Bu benim davam diyor. Tebük Peygamberimizin son seferi ve Davut Mesih Peygamberimizin vefatı değerli arkadaşlarım. Peygamberimiz ey insanlar diyerek herkesten bahsediyor. Tüm evrensel, yani evrensel dediğim tüm dünyadan bahsediyor. Ey insanlar diyerek eşitlikten bahsediyor ve kadınlara değer verilmesi gerektiğinden bahsediyor. Şimdi gelelim meseleye. İşte buradan sorular gelecek. Hazreti Ebu Bekir seçimle başa geldi. Bu bize neyi veriyor? Cumhuriyeti. Cumhuriyeti bize veriyor. Dinden dönenler oldu. Olay kapandı. Kur'an-ı Kerim neden kitap haline getirildi? Sorudur bu. Senaryoda var bu. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi. Hafızların şehit olması. Hafızlar şehit oldu. Hocam hafız ne? Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen kişilerdir. Ayrıca amaç ayetleri tek kitapta toplama, dağılmasını engelleme. Tek kitapta toplayıp dağılmasını engelleme en önemli etkenlerden biridir. Amaç, diğer önemli amaç kaynağını doğru yerden alma. Kaynağı doğru yerden alma. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim bu yüzden kitap haline getirildi. Sahte veya yalancı peygamberlerle mücadele ediliyor. Hazreti Ömer ilk defa Kuzey Afrika'ya sefer düzenlendi. Arabistan dışına. Nereye? Mısır'a. Şimdi Mısır, İran, Suriye, Filistin, Irak alındı. Kadılık sistemi getirildi. Bu ne hocam? Adalet sistemi. Tamam mı? Günümüz hakim gibi düşüneceksiniz. Eyalet sistemi getirildi. Şöyle düşünün. Şurası merkez. Bunlar da eyalet. Tamam mı? Bu eyaletler kime bağlı? Merkeze bağlı. Tamam mı? Sınırlar genişleyince hazine oluşturuldu. İkta sistemi dediğimiz toprak sistemi değerli arkadaşlarım. Burayı dinle, burayı dinle, burayı dinle. İkta sisteminin faydalarını sizden isteyebilir öğretmeniniz. Üretimde süreklilik sağlanır. Hazineden para çıkmaz. Asayiş ve güvenlik sağlanır. Vergiler toplanır. Otorite güçlüdür. Tamam mı? Buna dikkat et. Geçelim. Hazreti Osman ya da Sasaniler, bunları bilgi olarak bilirseniz sizin için yeterlidir. İkta sistemi, Kur'an-ı Kerim'in neden kitap haline getirildiğini senin bilmen lazım. Hazreti Osman ne yapıyor? Kendi soyundan kişileri yönetime getiriyor. Ve bu durumda karmaşalara sebep oluyor. Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Bunu da sizden isteyebilirler. Farklı yerlere gönderildi. Amaç ne? Hem İslamiyet'i yaymak hem de kaynağını doğru yerden öğrenme. Tamam mı? Donanma, savaş gemisi. Denizlerde yapılacak savaşlar için donanma oluşturuldu ve Bizans'ta ilk savaş yapıldı ve kazanıldı. Zatü Savari. Kıbrıs alındı, Müslümanlarla mücadele edildi. Bahsetmiştik. Son halife Hazreti Ali. Sen neyi bileceksin burada? Sürekli çatışmalar yaşandı. Sürekli çatışma olduğu için fetihler durmuştur. Ve Hazreti Ali merkezi nereye taşıyor? Kufe'ye taşıyor. Sizden merkezleri isterlerse değerli arkadaşlarım. 1. Medine, 2. Kufe, 3. Şam, 4. Bağdat. Bunları yazın, tamam mı? İslam devletinin merkezleri. Cemel olayı. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Ali'ye karşı savaşıyor. Sebep, Hazreti Ayşe diyor ki Hazreti Osman'ın katili nerede ya Ali? Hazreti Ali de bunu bulamayınca savaş başlıyor. Savaşı Hazreti Ali kazanıyor. Sıffin Savaşı. Hazreti Ali halife oluyor. Muaviye diyor ki senin halifeliğini reddediyorum. Hangi savaş gerçekleşti? Sıffin. Hazreti Ali tam savaşı kazanacakken Muaviye taraftarları mızrak uçlarına Kur'an yapraklarını takıyorlar ve savaş yarıda kesiliyor. Hakeme başvuruyorlar. Hakemde de hile yapıyorlar ve Hazreti Ali hariciler tarafından öldürülüyor değerli arkadaşlarım, şehit oluyor. Böylelikle İslam dünyasında ilk ayrılıklar başladı. Beni pür dikkat dinlemişsen bu sınavdan sen 100 alacaksın. Kendinize iyi bakın. İkinci yazılıda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.